Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Valorant'ın Çin'deki çıkışı hakkında konuşacağız. Valorant geride bıraktığımız gün Çin'de bir sunum gerçekleştirdi ve herhangi bir aksilik olmazsa 12 Temmuz tarihinde Valorant Çin'de resmi çıkışını gerçekleştiriyor. Bildiğim kadarıyla şu ana kadar Çinli oyuncular Hong Kong sunucularında takılıyordu. Fakat artık kendi sunucuları, kendi clientları veya nasıl telaffuz ediyorsanız bunlara sahip olacaklar ve kendilerine has bazı özellikleri bulunacak. Baştan söyleyeyim, Çin'e tanınan bazı ayrıcalıklar sizin moralinizi bozabilir. Örneğin sınırlı sayıda erken kayıt olan bazı oyunculara özel bir yelpaze skini verilecek. Gördüğüm kadarıyla da yelpaze skinleri arasında bu skin bence en iyisi, gerçekten çok özenilmiş bir skin gibi duruyor ama bizim sahip olamayacak olmamız gerçekten kötü. Twitter'daki Valorant oyuncuları skin'i gerçekten çok beğendi, hatta biz niye alamıyoruz tarzında tepki gösteren arkadaşlar da oldu. Hani belki istek artarsa, talep artarsa bu direkt bu skin'i değil ama benzerini ilerleyen zamanlarda oyuna ekleyebilirler. Bu arada gerçekten hem yelpazenin açılmamış hali hem de açılmış hali çok güzel duruyor, böyle çok gösterişli duruyor. Bu arada konu daha ilerlemeden önceki videodaki VP'leri verelim. Şu an kazanan arkadaşları görüyorsunuz. Bu arkadaşlarımız Discord'dan bana ulaşabilir. Bu videoda da iki arkadaşı 925 Valorant puanı hediye edeyim. Katılmak için videoyu beğenmeyi, videoyu yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine ilerleyen videolarda toplu bir şekilde açıklarız. Çin pazarı tabii ki çok başka dünya, devletleri gerçekten çok ne denir böyle otoriter, bazı şeylere o kadar kolay izin vermiyorlar. Aslında çoğu şeye kolay izin vermiyorlar. Dolayısıyla o bölgeyi kazanmak için farklı özellikler her oyunda neredeyse her konuda veriliyor aslında Çin'e. Oyun içerisindeki VP fiyatları da normalden daha farklı, daha ucuza satıyorlar. Hani VP fiyatı olarak daha ucuza satıyorlar skinleri. Örneğin şu an bir örneğini karşınızda görüyorsunuz. Bizim 7100'e aldığımız Gaia koleksiyonu 5560'a satıyorlar. 1275'lik koleksiyonları yani tekli silahları 890'a, 875'likleri 590'a falan satıyorlar. Bu şekilde işliyor fiyatlar. Zaten bu yönde iddialar vardı Hong Kong sunucusuna göre daha ucuza olacak diye. Bu da gerçekleşmiş oluyor bu şekilde. Aynı zamanda SS'de de görüyorsunuz aynı anda 3 skin'i satıyorlar. Bunlar da çıkışa özel skinler olacak diye biliyorum vitrindeki. Hem Gaia hem Asiliki hem de Ego. Aslında bunu dönem dönem normal sunucularda da yapabilirler yani eskiye dönük almayan oyuncular için daha güzel olabilir belki de, bilemiyorum. En can alıcı ve bazılarınızı üzecek nokta şu: bazı limitli koleksiyonları, Arcane koleksiyonu, Champions koleksiyonları gibi koleksiyonları Çinli oyuncular için geri döndürüyorlar. Bu tüm sunucularda gerçekleşecek bir şey değil, sadece Çin'e özel bir durum. Sunumda Arcane koleksiyonunun döneceğini resmi olarak söylediler. Yine Çinli bir yorumcu da Alan Gay hem Arcane koleksiyonunun hem Champions 2021-2022 koleksiyonlarının Çin'e özel vitrine geleceğini söyledi. Bu koleksiyonları kaçıran arkadaşlar şu an gerçekten üzülmüştür. Bu arada Valorant Çin'de 16 ajan ve 4 haritayla birlikte çıkıyor. Geride kalan ajanlarda zaten hani şu anki düzeni karşınızda görüyorsunuz. Diğer ajanlarda çeşitli güncellemelerle birlikte haritalar da dahil oyuna eklenecek. Kendilerine özel demo highlight aracı da oyuna eklenecekmiş. Yani bu direkt replay gibi değil, böyle birazcık daha shadow play, OBS tarzında düşünebilirsiniz. Tam olarak öyle de değil.
Yani tam ortasında bir şey aslında. Hani bir sıkıntı olmazsa biz tüm sunucularda replay sistemini, yani maç tekrarı sistemini 2024'ün başında bekliyoruz. En azından o dönemde duyurular bekliyoruz. Bu Çin'e özel olarak gelecek şey işte kendi killlerinizi, önemli anlarınızı kaydedebileceğiniz, bunları kesip biçebileceğiniz veya sosyal medya hesaplarında paylaşabileceğiniz bir sistem. Bir Valorant yetkilisi de Tencent'in bu oyun launcher'ının, yani istemcisinin diyebiliriz aslında, dünyanın geri kalanından farklı olduğunu, o yüzden bu tarz şeyler yapabildiklerini söyledi. Hani bu sistem Tencent'in bu farklı olan oyun launcher'ı üzerinden gerçekleşiyormuş. Yani bunun üzerine yapılmış. Hani bizde de böyle bir şey olsa çok da fena olmazmış açıkçası. Şu an mesela Shadowplay'im çalışmıyor. Bu sistemi kullanabilirdim. Güzel olabilirdi. Evet, genel olarak Valorant Çin'deki durumlar da bu şekilde, öyle gördüm. Bu bilgileri geçen gün Twitter'dan da paylaşmıştım. Sizle de paylaşayım dedim. Belki ilginizi çekebilir. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.